Merhaba sevgili akrepler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizlere nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeyleri başarmış, bir şeylerin artık son noktasına gelmiş, mutlu olacağınız bazı gelişmeler yaşamış olabilirsiniz. Ee, dünya kartı çünkü başarının istediğin noktaya artık ulaşmanın, istediğin son noktaya ulaşmanın e, kartıdır ve bir konuda, bir şeylerde istediğiniz noktaya ulaşmışsınız artık. Bir başarı yakalamışsınız. Ve şu anın enerjisine baktığımızda da bir bolluk bereket enerjisi var. Yani beklemediğiniz yerlerden para gelebilir. Bir para akışının olması özellikle para gelebilir. Miras tarzı konularla ilgili bir şeylerin çözümlenmesi olabilir. Beklemediğiniz yardımlar alacak olabilirsiniz. Bazı girişimlerinizden, yatırımlarınızdan güzel sonuçlar gelecek olabilir. Ee, iş bulabilirsiniz, iş değişikliği yapabilirsiniz bu süreç içerisinde. Yani e, şu anda bu tarz gelişmelerin e, olduğu ya da olmasının arifesinde olduğunuz bir dönemdesiniz. Kimileriniz için bir bebek haberi kendi hanenizden ya da sevdiğiniz birilerinden gelecek olabilir. Ee, bir de aile teması var. Burada belki de en çok destek göreceğiniz e, kişi, kişiler aileniz olacak. Ve aile bağlarının kuvvetlenmesiyle ilgili e, enerjiler var. Yani şu anda aile bağları ve maddi anlamda bir bereket, bolluk, bir şeylerin rahatlamasına yönelik enerjiler içerisinde görünüyorsunuz. Peki bu haftanın enerjilerinde, bu haftanın enerjilerinde biraz e, zihinsel anlamda yorgun görünüyorsunuz. Çok fazla şey kafanızda dönüyor. Belki uykularınızı kaçırıyor. E, Belki de zihninizi bir türlü susturamıyorsunuz. Biraz böyle bir süreç yaşayacak olabilirsiniz. Şunun farkına varın. Bu evet zihninizde dönen şeyler e, belki de bu boyuta gelmesinde artık e, kendi kendinize kurup kurup çoğalttığınız şeyler olabilir. Belki de dış gözle baktığınızda mesela bu durumlar başkasında olsaydı ve siz dış gözden bir şeyler önerecek olsaydınız ne önerir, önerirdiniz? Nasıl bakabilirdiniz? Belki böyle baksanız buradaki her bir kılıcın, her bir zihindeki konunun aslında o boyutta uzun, o boyutta büyük, o kadar etkili olmadığını fark edecek olabilirsiniz. Bir kendinize ve düşüncelerinize dış gözle bakmayı denemeniz yardımcı olacak olabilir. Biraz zihinsel olarak yorgunluk var çünkü. Yorgunluk olacak görünüyor. Ve bir yandan da bir şeylerin kararını verme ve planlama aşamasında görünüyorsunuz. Ee, belki seçenekler arasından birini seçip artık bununla ilgili ne yapabilirim, nasıl bir yol izleyebilirim, nasıl hazırlıklarda bulunabilirim, ihtiyacım olan şeyler ne, bunu nasıl geliştirebilirim gibi bazı planlamalar içerisinde bulunacağınız bir süreç olabilir. Bir fikre sahip olacak olabilirsiniz ya da bazı seçenekler arasından bir şeyi seçecek olabilirsiniz ve üzerinde geliştirme, gelişme e, süreçleri geçirecek olabilirsiniz. Bu yola çıkmadan önce neler yapılmalı kısmını yaşatacak bir konu e, gündeminizde olacak olabilir. Kendinizle ilgili yeni yerleri, yeni dünyaları, yeni boyutları keşfetme ihtiyacı duyacak olabilirsiniz. Bu e, fiziksel de olabilir. Yani işte gezmek, görmek, belli bir yere gitmek anlamında böyle bir keşif e, amaçlı bir şeyler de sizi e, hareketlendirmek istiyor olabilir. İçsel, manevi yönden bazı konularla ilgili de bir şeyleri geliştirmek, görmek, fark etmek yönünde e, kendinizde bir şeyleri e, hareketlendirecek de olabilirsiniz. Peki bu enerjilere karşı neler yapılmalı? Öncelikli olarak artık üzerinizdeki o fazla olan sorumlulukları, fazla olan yükleri kenara bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. O kadar çok sorumluluk almışsınız, o kadar çok işle uğraşıyorsunuz ki çok yorgunsunuz ve artık ilerleyemiyorsunuz. Siz ne kadar gö- e, ileriye götürmek için bu işleri ittirseniz de gitmiyor artık. Hepsi birden sizin için çok ağır bir durum e, almış ve sizin artık bunlardan bazılarından vazgeçmeniz ya da başkalarına ait sorumluluklarla da ilgileniyorsanız o sorumlulukları o kişilere artık teslim etmeniz gerekiyor.
Durup bir dinlenmeli, bir şeyleri artık çözmeli ve ihtiyacınız olan işlerle yola devam etmelisiniz. Belki de çözümleyemediğiniz konu. Ee, bu zihninizdeki oyunlarla ilgili de olabilir. Bu yorgunluk, bu sorumluluklar. Yani e, nelerden vazgeçebilirsiniz, neleri bırakabilirsiniz, neleri e, hangi işlerin sahipleri var aslında siz yürütüyorsunuz. Bunları bir gözden geçirin ve sahiplerine teslim edin. Bırakılması gerekeni bırakın. Kalması gereken kalsın. Yolunuza devam etmeniz gereken şeylerle gerçekten devam edin. Ve bir kutlama enerjisi de var. Belki yeni fikrinizin, alacağınız kararın, belki bolluk bereketin, belki çözeceğiniz e, bu zihninizdeki konuların. E, belki de sizinle ilgili değil, katılmanız gereken bir davet, bir kutlamayla ilgili de olabilir. Bir kutlama enerjisi var. Yani bir şeyler yolunda gidecek, bir şeyler iyiye doğru evrilecek ama bu sizin e, çözme çabanızla birlikte daha çok e, etkisini arttıracak. Bir yandan da eğer katılmanız gereken bir kutlamaysa bu, katılın. Çünkü ne yapmamız gerekir e, kısmında çıktı. Belki de orada hiç ummadığınız bir e, cevap bulacaksınız. Ummadığınız gelişmeler yaşayacaksınız. Belki de buradaki planladığınız şeyin yola çıkma aşamasına geçmeniz için öyle biri ya da öyle bir fırsat, öyle bir şey çıkacak ki karşınıza. İşte belki de burada çıkacak. Belki de burada rahatlayacaksınız. Bu eğlencede rahatlayacaksınız. Bir şeylerin farkına varacaksınız ve bazı sorumlulukları e, bir kenara koyma konusunda daha da rahatlamış olacaksınız. Ve bu haftanın en genel enerjisine baktığımızdaysa burada e, her şeyi kendi yürütmek isteyen, kendi yapmak isteyen biri var. Ve sanki sizin de yaşadığınız sorun bununla ilgili gibi. Yani e, bu kadar sorumluluğu almak, ben yaparım, ben yapabiliyorum, ben üstesinden gelirim, en düzgün ben yaparım, bunu da yapayım, ben düzgün yapayım. Belki hani, yani bu tarz durumlar olabilir ve belki de sizin çözmeniz gereken konu budur. Yani bırakın başkaları da bir şeyler yapsın. Bırakın bazı şeyler kendi akışında gitsin. Her şey sizin kontrolünüzde, her şey sizin emeğinizle olmak zorunda değil. Dinlenmeyi ve gerekli yerlerde bir şeyler yapmayı, gereğinden fazla sorumlulukları kabul etmemeyi belki de öğrenmeniz gerekiyor. Bu hafta bu konuyla ilgili bir şeyler daha çok gündeminizde olacak gibi.
Yani başkalarının önünden de işlerini alma gibi böyle ben doğru yaparım, ben iyi yaparım, güvenilir yaparım gibi sorumluluk algısı varsa eğer bunu aşmaya yönelik çalışmanız iyi olacak gibi duruyor. Peki e, melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet, ilk kartımız güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan. Biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Evet, biraz akışa, biraz Yaradan'ın sistemine güven duymanız gerekiyor. Burada kendine güven duymakla ilgili bahsediyor ama daha çok bu kartlara baktığımda mevzu sanki sisteme, Yaradan'a, bu ilerleyişe e, güven duymakta sıkıntı çekiyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Bu kadar sorumluluğun altına girerek. Ama siz o kadar sorumluluğu almasanız da bir şekilde hayat akacak. Bir şekilde evrensel destek alacaksınız. Siz yine elinizden geleni yapın ama kendinize yüklenmeden yapın ve Yaradan'a, sistemine e, güvenin. Biraz daha hayatın gidişatına da izin verin. Bunu yaptığınızda siz de zihniniz de rahatlayacak. Diğer kartımız ilişki. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Evet, öncelikli olarak içsel boyutta bir şeyleri çözmeniz gerekiyor. Belki de inançsal konulara yönelmek sizin için daha rahatlatıcı ve bir şeyleri çözmenize yönelik olabilir. Çünkü öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır. Belki de en çok ihmal ettiğiniz kişi kendinizsiniz ve kendinizi ihmal ederken de Yaradan'la ilişkinizi de ihmal ediyor olabilirsiniz. Bunu toparladığınızda belki bir şeyler daha da yoluna girecek. İnsanlarla olan ilişkileriniz daha farklı olacak belki. Belki bu kendim her şeyi yapacağım durumunu bu şekilde aşabileceksiniz. Ee, Biraz daha akışa bırakmayı, hayatın akışında bazı şeylerin ilerlemesini öğrenmeye, e, öğrenmeye ihtiyacınız var gibi görünüyor. Bu hafta bunlarla ilgili bir şeyler üzerine biraz uğraşacak, bunlarla ilgili enerjilerle karşılaşacaksınız gibi. Kırılıp açılmak çıktı yıldız tohumu kartımızda da deyip hayatın simyasına teslim olun. Evet, biraz e, kendinizi artık hayatın akışına, bu sistemin akışına teslim etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve aslında belki de sizin içerinizde çok daha farklı bir potansiyeliniz, çok daha farklı bir gücünüz var. Ama e, sürekli aldığınız işler, sorumluluklar, yürütmeye çalıştığınız şeyler belki de gerçek potansiyelinizi engelleyen şeyler. Kendinizi rahatlatsanız, kendinizi içten e, bir gözden geçirseniz, biraz daha içe dönseniz belki çok daha farklı şeyler çıkacak. Belki de buradaki bu fikir, bu yola çıkma isteği, bir şeylerin kararı belki bunun kıvılcımlarıdır. Ama siz bu kadar sorumluluğun arasında yeni ve istediğiniz şeye ne kadar vakit ayırıp bir şeyler yapabilirsiniz? Bunları gözden geçirmek lazım. Artık kendinizin asıl potansiyelini ortaya çıkartma vaktiniz gelmiş. Ve bunu yapabilmek için şu ana kadar sürdürdüğünüz şeylerle ilgili bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Biraz dinlenmeyi öğrenmeniz, bir soluk almanız ve bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. En çok da kendi içinize ve Yaradan'a yönelmek size bu süreçte yardımcı olacak gibi. Evet sevgili akrepler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.